Yapılacak olan seçimlerde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan Avukat Cengiz Gülaç, il başkanlığına resmi müracaatını yaptı. on dört Mayıs'ta yapılacak milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç, il başkanlığına giderek aday adaylığı başvurusunda bulundu.
Hayırlı olsun.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç, Elazığ'a daha iyi hizmet etmek için aday adayı olduğunu söyledi. Gülaç, on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın zaferini kutlayacaklarına inançlarının tam olduğunu belirterek birlik beraberlik mesajı verdi.
Allah nasip ederse önümüzdeki seçimlerde AK Parti'mizden aday aday olmayı düşünüyorum. Yine e, şimdi burada beni herkes tanıyor. Akrabalarım, eşim, dostumla birlikteyim. Size kırk beş yılın özetini anlatmam mümkün değil ama ben burada başkanımın huzurunda bütün partilimize gönül veren Elazığ'daki bütün AK Parti sevdalarına şuna söz veriyorum. kırk beş yaşındayım. kırk beş yıl boyunca ailemi utandıracak hiçbir şey yapmadım. Mesleğimde utanacak hiçbir şey imza atmadım. Yaklaşık on bir yıl bu şehirde binlerce makaleye imza attım. Binlerce saat televizyonda bu şehrin menfaatlerini gözettim. Yüzümün akıyla bugüne geldim. Eğer bundan sonra da Allah nasip eder bir görev verilirse sizleri utandırmayacağıma, mahcup etmeyeceğime dair başkanım huzurunda söz veriyorum. Takdir ama milletvekili seçiminde en büyük vaat milletvekilinin kendisidir. Ben kırk beş yıl emek verdim. Ee, Allah nasip etti. Ölçülebilen her şeyde başarılı olduğumu zannediyorum. Burada da mahcup olmayacağımı düşünüyorum. İnşallah Rabbim nasip ederse sizlerin huzuruna e, başkanımdan da e, söz isteyelim ki kendisi çok iyi yapacaktır. Binamızın önünde bir video bol e, ekrana getirmesini rica edeceğiz. on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız balkona çıkacak. Yeniden zaferini kutlarken biz burada ben olurum olmam. Kim olursa olsun o beş kişinin etrafında kenetleneceğiz. Yine burada başkanımın huzurunda bütün AK Partili sevdalara söz veriyorum ki biz her şekilde nasıl ki Elazığ basında ben en ön safta AK Parti'nin menfaatlerini savundum. Yine şerefim üzerine söz veriyorum. En önde olacağım. Listeye girsem de ben en önde olacağım. Girmesem de en önde olacağım. Ve biz burada on dört Mayıs'ta Şerafettin Yıldırım Başkanımızın yanında o gün kim vekalet görevini almışsa Cumhurbaşkanımızı izleyeceğiz. Burada daha coşkulu olacağız. Rabbim mahcup etmesin. Sonuç ne olursa olsun ben Recep Tayyip Erdoğan'ın askeriyim. En ön safta gölge boksu yapmadan hep var olacağım. Ayasofya'ya kıble nasip eden ecdadın zincirlerini kıran Recep Tayyip Erdoğan'ı sizler de yalnız bırakmayacaksınız.